Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün sizlerle beraber soygun oyunu oynayacağız. Şimdi ben e, tutorial'i bir yapalım. Arkadaşlar burada işte silah atmamızı falan gösteriyor. Şu anda Space, C T R L C ve eş F mi? F'ye basacakmışız. Ha, F ışık L E D. Şimdi bu da E. E'den de topluyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne diyor? E ve F. E, R. Şimdi bir dakika. R şarjör değiştiriyor. E silah alıyor değil mi? Pompalı. Vuralım mı? O, bacaktan vurdum oğlum, ölme. Şimdi. Ah, kötü nişancı. Sonracıma da arabaya yaklaşıyoruz. elli altı saniye içerisinde bitirmişiz arkadaşlar. Şimdi, şimdi bir ev soyacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ev soyacağız. Bakalım belalar bizi bekliyor. Çok güzel, yani az bir haritası var aslında ama gerçekten oyun çok güzel. Şimdi direkt başladık. Ver fenerimi oğlum. Direkt buralardan açalım. Şimdi arkadaşlar alabildiğim kadar hepsini hızlıca toplamam lazım. Duyduğuma göre adam geliyormuş. Yani ben bu oyunu hiç oynamadım. Ama e, milletten gördüğüm kadarıyla, yani milletten gördüğüm dedim. Ya araştırdığım kadarıyla işte birinci bölümde oğlum adam geliyormuş filan cart curt. Neyse. Şimdi biz burayı da kapatalım. Of, goldları alalım. Şimdi bakalım. Evet, evet. Şimdi şunları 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 alalım. Buradan da hop şuradan bir gold varmış. Bu neymiş bu? Uf, yüzük var. Aha. YouTuber'ın evine girdik. Hop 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 hop. Burada ne var? Belgeler var. Bankanın belgeleri arkadaşlar. Bunlar da çok para diyor. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Eh be, kaçamadım. Kaçamadım arkadaşlar. Ulan sen nereden gördün beni ya? Hiç uğraşmayacağım. Kasayı gördüm ben. Kasanın direkt şifresini bulmak istiyorum ben. Direkt. Direkt hiç uğraşmayacağım. Kasanın şifresini bulmak istiyorum. Çok korktum arkadaşlar ya. Ne var ne var? Burada mı? Hani nerede? Kasanın şifresi. Bunları almama hiç gerek yok. Kasanın şifresini bir bulayım ben. Yok, burada yok. Burada da yok. Allah Allah. Nereye koyar o insan?
Bilgisayar masasına bakalım. Arkadaşlar kasa gördüm, kesin şifrelidir zaten. Burası açılıyor, açılıyor. Ben şifreyi bulurum kardeşim. O kasayı açmadan gitmiyorum ben. Hadi. Hadi bakalım. Şurada zaten daha demin gördüğümüz gibi hemen lootlayalım. Hop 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 hop. Adam vallahi fark etmedi. Ucuz yırttık diyebiliriz. Şimdi şunları da alalım. Ne kadar istiyorsa artık. Şifreyi bulamadım ben. Nereye koyar bu adam ya? Şifreyi bulamazsak daha bari parayı tamamlayalım arkadaşlar. Ne diyeyim? Hadi buraya gelme oğlum. Evet arkadaşlar. Bir de buradan çıkışımız var. Oğlum kaldım içeride. Evet. Şunu alabiliyoruz mu? Anam alıyoruz. Şifre şifre nedir sence? Dur bakayım bir dakika arkadaşlar. Şöyle elli üç kırk. Ana doğruymuş. elli üç kırk iki. Uf, şifreyi buldum. Şimdi uçarım ben. Hop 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 hop, korktum da valla. İşte bu iki dakika dört saniye içerisinde bitirdim. Yüreğim ağzıma geldi. Gerçekten geldi. İnanmıyorum. Çok zordu ya. Of, ama kasayı açtım. Şifre elli üç kırk iki. Tahmin ettim. Attım, tuttu. Vallahi çok güzel. Şimdi ise bank, banka soyacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir de banka soyalım. Hadi bakalım. Bu sefer bankamızda nasıl olacak? Selamünaleyküm, kolay gelsin memur bey. Arka taraftan dolaşalım bakalım. Tabanca var ama almayacağım. Kolay gelsin memur bey. Aşağı tarafta arkadaşlar H P diye bir yer var. Bir şey var. Hatta yüzde yüz diye yazıyor. Bu bizim canımız, sağlığımız. Merdivenden çıkarım ben. Eğer işte vurduklarında buradan canımız azalıyor. İşte kasamız burada. Acaba nedir? Şimdi bakalım. Kolay gelsin abicim, kolay gelsin. Ben böyle geziyorum ya. Evet, evet. Bilgisayarları çekelim kardeşim. Bilgisayarlar benim işim. Hadi bakayım sen şuradan bir git. Ne var burada bakayım, şifreler. Password, bond, board, kart, baç, banka, bok. Tamam. Bunların birini deneyeceğim. Ya banka ya da book. Bunlardan birini deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk önce bank deneyelim, banka.
Ban. Oğlum nereye gitti? Bank. Aha. Ban oldu. Ban ban ban. Sonra nedir bunun? Ban ban ban. Vallahi buldum. Ban. Banla banla ban. Ban ban ban. Bant. D ile. Oo buldum. Soyarım ben burayı kardeşim. Soyarım. D D D D D D D D D. Nerede D D D D D? Uf. Perfect ve kasa. Paralara bak paralara. Soy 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 soy. Kardeşim çok güzel. İkinci seferde hemen hallederiz. Hemen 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 hiçbir tanesini bile bırakmayacağım. Gold barları da al. Bu sefer yakalan yakalanmayacağım arkadaşlar. Hatta aşağı tarafa da ineceğim merakımdan. Şöyle her şeyi bir aç bakayım ne var ne yok yukarılarda. İnsan buralara bir lockpick koyar ya. Hiç mi bir şey yok? Aa, goldlar var. Ve saatler var efendim. Saatleri alırız. Saatleri alırım, affetmem. Şurada gold barlar varmış. Kaçırmam, alırım ben. Hop şunu da alır. Of of of, paralara bak paralara. Of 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 of. Şurada da var. Bir tane daha gold bar. Vallahi çok güzel cilalı bir şekilde temizledik. Hadi gidelim artık. Kolay gelsin. Temizledim abicim ben. Bu ne? Bu ne? Bak bilgisayar atmışlar. Oğlum oğlum. Hop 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 hop. Hop hop hop. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 kardeşim çabuk. Çabuk çabuk çabuk. otuz sekiz. Hadi hadi koş koş koş. Allah kahretmesin be. Beş canım vardı. Vallahi arkadaşlar ne güzel gidiyorduk. Hep sizin yüzünüzden. Hep beni oyuna getirdiniz. Neyse bir daha baştan. Kolay gelsin kolay gelsin. Bu sefer alt taraftan gideceğim dermişim. Orada arkadaşlar şurada şurada yine bakacağım ben buraya. Susturuculu bir silah yok mu burada ya? Bu ne olduğunu ben çözemedim. Neyse. Neyse yine de indirelim de belki bir alarmdır. Bir şeydir, alarm değil ama onu öğrendik. Neyse. Evet, kolay gelsin efendim. Of of, bunlar neymiş ya? Ben temizliyorum buraları efendim. Temizlikçiyim ben. Oh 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 oh. Alright şimdi. Kolay gelsin Molo, kolay gelsin. Tek alırım. Bana bakma, döndür kafayı. Hop. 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 <laughs> Bizim perfect. Kolay gelsin, kolay gelsin İsmail. Hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar inanmıyorum ama perfect bir soygun oldu. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Kolay gelsin. Of of of. Adamın yanındayken var ya, bütün eşyalarını tıkır tıkır soydum. Şimdi arkadaşlar. Kolay gelsin memur bey. Kolay gelsin. Şimdi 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 bakalım. Şimdi buraları almaya gerek yok aslında da. Hadi süpürelim. Alttan zaten bayağı bir bilgisayarı kaptık. Alabildiğimiz kadar. Yine şifreler burada mı? Şimdi bakalım. B, bond var, baçk var. Bok veya da bank. Yine aynı şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Ben ki bir deneyelim. Hop uçarım valla. Uçarım, sıkıntı yok. Uçabiliyorum ben. Şimdi bir dakika. Ba Ne A doğru. Yan tarafı A. Yan tarafı A. Yani birinci harfin diğer yana A arkadaşlar. A A A A A A. A'sı doğruysa nedir bu? Hadi hadi doğru de. A A A. Charles var. Baçk var. Bant var. Bant deniyorum ya. B A N D. B olmadıysa C'yi deniyorum. Arkadaşlar bir saniye. C. Dur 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 dur. C ile ne vardı C ile ilgili? C ile ilgili ne vardı? C C C C C C C. Charles var. Ee, C C C C. C R S. R S yapalım bir de. R S. R S. Ne oldu? Ças oldu. Yo ças. Ças. Anam ças. Doğruymuş. Ças. Ças. Ças ças ças. Ças ças ças. Ç A S. Ç A S. Ças. H. İşte bu. H. Hele hele hele. Hastanenin H'si. Ve son olarak da H şıkkı. Hoppa. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Tekrardan löp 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 yutalım. Bu sefer çok güzel bir soygun oldu. Hiç kimseye bulaşmayacağım. Gideceğim. Ama ben neden yakalandım? Ben bunu merak ediyorum. Niye yakalandım unuttum. Neyse artık. Devam edelim. Ha bilgisayar. Bilgisayarlar yüzünden. Şöyle bir açalım yine tekrardan. Saatler var. Saatler en önemli şey. Hop. Yut, yut, yut. Oğlum bak bir tane saat bile ne kalmaz.
Yukarı taraflarda pek bir şey yok zaten arkadaşlar. Daha deminkinden. Hı. Hep aynı şeyler ya. Değiştirmiyorlar ki. Neyse artık. Böyle daha iyi aslında. Bir tek şifreleri değiştiriyorlar. O yönden biraz sıkıntıyız biz. Neyse. Neyse. Afiyet bal şeker olsun. Çok güzel de bir para kastık. Şöyle bir temiz bir hava alalım. Oksijen beynimize gitsin. Çatıdan atlayayım. <clears throat> Evet. Son bir kez daha seninle konuşayım ben. Hadi kardeşim görüşürüz. İyi soydum seni de. Artık bu iş de burada biter arkadaşlar. Kardeşim görüşürüz. Bir dahaki seneye beklerim seni. <laughs> Artık bir dahaki oyuna bekleriz. Evet. dört dakika kırk sekiz saniye içerisinde bitirdik. Şimdi bu beni keser mi? Kesmez tabii ki de. Hemen yata gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Yatı soymaya kalkacağız. Koskocaman yatı. Hop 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 hop. Aç, kapat kapat çabuk çabuk. Oğlum var ya. Hemen hızlıca bir odaya girelim. Aç kapakları. Tablet, tekmek hepsinden al. Oğlum aç kapıyı aç. Şöyle daha deminki gibi şifre falan varsa, eğer kasa varsa daha doğrusu. Eğer kasa yoksa o da olmaz. Şimdi bakalım sen gel dostum. Bakalım Allah'ım kafaya kafası sığmadı ya. Şöyle bakalım altlara altlara. Herhangi bir şey çıkabilir. Neyse. Artık gidiyoruz. Adam aşağı geliyor. Adam aşağı geliyor. Adam aşağı geliyor. Oğlum kapat kapat kapat. Bir anda ter bastı. Yemin ediyorum ki. Kolay gelsin. Kapat oğlum. Televizyonu al. Putin. Oğlum dur dur dur. Gel dostum gel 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 gel. Gel gel sen gel. Aa bunları alabiliyoruz. Para paradır arkadaşlar. Ne yapalım? Kökleyeceğiz sonuna kadar. Kolay gelsin. Şifre müfre yok mu burada? Şifre müfre ya da ne? Ne yapacak? Ne yapacak şimdi?
Ha, sen git kanki. Anamla şatkan. Pompiş buldum. Görme beni. Uf, uf. Adam beni görmedi. Ah, sevinmem lazım bak. Hop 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 kaç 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 kaç. Oğlum oğlum kaç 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 kaç. Oğlum kaç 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 kaç. Of ya neyse. Rest level. Öldük. Kolay gelsin. Tekrardan giriyorum. Bu sefer şifreye odaklanacağım arkadaşlar. Yani eğer şifre gibi şeyler varsa bir bakayım. Ah! Bakayım burada ne var? Bak bakayım. seksen altı, seksen altı, kırk yedi. İşte bu kadar. Bu şifreler önemli benim için. Fazla bir şey yapmayacağım zaten. Kesinlikle kasa vardır burada. Bir de kasayı bulmamız lazım. Şimdi bir de kasayı bulalım arkadaşlar. Ondan sonra gerisi yalandır kardeş. Daha deminki gibi içeriye girip işte televizyonlar falan almayacağım. Çünkü artık uğraşmak bile istemiyorum. Nasıl olsa bir tane şifremiz var. Kesinlikle bir kasa vardır burada bir yerlerde. O yüzden kasanın içini açarsak polis de yüz yüze geliyor yazdık. Anam. Sen büyüksün. Allah kahretmesin, korktum da koş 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 koş. Koş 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 koş. Çok pis korktum, çok korktum, çok korktum. Nerede nerede nerede? Nerede bu? Aha. Yere saklan saklan, kapat kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Of of of. Aha da. Demedim mi? Hadi hadi hadi. Neydi benim? seksen altı kırk. Uf. Goldlara bak, goldlara bak. Anam siyah. Anam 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 kaç kaç kaç. Abi inanmıyorum ya. Aynı şifreyi bu sefer direkt kasaya girip de deneyeceğim arkadaşlar. Ben bilmem kardeşim. Şu nöbetçinin arkasından takılayım ben de. Yapacak bir şey yok. Sık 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 öldür artık, ne diyeyim ya. Yeter ya. Öldür ya. Direkt şifreye koşacağım çünkü şifreyi aynı şifre diye düşünüyorum. Buradan değil de. Buradan karşıdan geliyor ya arkadaşım.
Sık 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 sık. Zikzak çiz, zikzak çiz, zikzak çiz. Atla abicim suya ya. Atla suya ya. Ne zormuş ama ya. Burayı da soyup videomu sonlandır. Şimdi milletin geçmesini bekleyeceğim tabii ki ya. Mesela ki ve lakin ki. Abicim nereden gördün ya? Yuh! Vallahi yuh! Tamam hadi siz bir geçin. Hah, burası kaçış yerimiz varmış. Hadi siz bir geçin de. Ben şurada iki dakika bir güneşleneyim ya. Oh. Akşam akşam güneşleniyoruz. Vallahi. Oğlum krem yok mu burada bir yerde? Krem sürseydik. Totalde sıfır lira. <laughs> Aha. Hadi inşallah görmemiştir. Bir gelen var bir giden var. Kasaya nasıl ulaşacağız? Ben yine seksen altı kırk yedi diye deneyeceğim arkadaşlar. Niye deneyeceğim? Kesinlikle değişmezdir. Umarım. Hop. Kafayı yedim. Bir gelen var. Kaç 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 kaç. kaç. Zıp diye uçarım vallahi. Of of of. Hadi adam çıkmasın lan. Adam çıkmasın yok. Hadi inşallah inşallah. Vallahi girdim. Ya adam çıkmadı. Sen de geri dönme. Git bir tur at. Bak tur atmak sevaptır çocuğum. Tur at. Ne anlatıyorum ben ya? Hadi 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 oğlum. Evet. Şimdi bakalım. Bu sefer soyacağım. Soyacağım artık yeter ya. Yeter diyorum. Şimdi seksen altı kırk yedi. İşte bu kadar. İki daha işte bu kadar basit arkadaşlar. Sonunda soyduk. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Farklı oyunlarda farklı bölümlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğenirseniz diğer kalan haritaları da oynayacağım. Diamond haritası gibi. Ben şimdi videomu sonlandırıyorum burada ama şu tekneden kaçasıya kadar sonlandırmayacağım. Şimdi kaçarım abi ben. Şimdi kaçarım. Kimse beni tutamaz. Vallahi tutamaz. Zikzak çiz oğlum. Zikzak çiz. Heh, tabi tabi öldürsün. Hop. Vallahi uçarım. bir dakika elli dört saniye içerisinde de bitiririm.